5 numaralı ilçe kongresinin de görüntüleri geldi. Geçtiğimiz cumartesi günü AK Parti Karasu İlçe Teşkilatı'nın 8. olağan kongresi gerçekleştirildi. Tek adaylı yapılan seçimde Recep Aksu delegelerin oyuyla yeniden başkan seçildi. Kongrede konuşma yapan Sayın Aksu, 2023'te devir aldığım görevi yeni bir heyecanla devam ettireceğim. AK Parti umudun, icraatın, geleceğin adıdır vurgusunu yaparak uzunca bir konuşmayla salonu dolduranlara da biz de katıldık, bizlere de hitap etmiş oldu. Katılım gerçekten il bazında baktığımız zaman birçok ilçe belediye başkanlarının, ilçe
Teşkilat mensuplarının,
teşkilat mensuplarının katıldığı bir durumdu. Ama biz yine burada ikinci kez konuşmacı yapılan Lütfü Bey'in sözleriyle ulusal basınlık olduk. Bunu da bir açacağım mevzuyu şöyle.
Ekmek meselesi.
Evet, bu konunun tabii dinlenilen yanı var, dinlenilmeyen yanı var. Ama önce şunu söyleyeyim. Kongrede Sayın Gündüz Gece Ekrem Yüce'nin Karasu'da kongreye katılmış olması renkli bir hava estirdi. Milletvekillerimiz, siyasi parti il başkanı. Bu da ayrı bir dipnottu. Sayın Yusuf Alemdar programı vardı herhalde, katılamadı. Biz öncelikli olarak buradan Recep Aksu'yu ve tüm yönetim kurulunu, teşkilatını kutluyoruz. Yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Evet.
Sayın Vekilimiz Lütfi Bayraktar'ın şu manşetle olsaydı hiç gündeme gelmezdi konuşması. Tabii gazeteci kimliğiyle de genel olarak bakacağız. Şu olsaydı, Lütfi Bayraktar Karasu AK Parti İlçe Kongresi'ne katıldı denilseydi haberin hiçbir değeri olmazdı.
Yoktu. Yok.
Olmayacaktı, evet.
Ama Lütfi Bayraktar bu iktidar kurulmasa ekmek bulamazdınız, vatanınız yoktu sözlerini de söyledi mi? Evet, söyledi.
Söyledi.
Ama bunu tamamen kendi AK Parti ailesinin içerisindeymişçesine ifadelerini etti. Ama orada bu yanlış konuşma konusunu evet.
Ama yanlış konuştu. Yanlış. Yani çünkü orada sadece Karasu bölgesi yok. Bütün ilçelerin insanlar gelmiş. Ve hatta Cumhur
Ya basın var orada kardeşim.
Şimdi ben tam olarak konuşmayı
İttifakı'nın içinde insanlar da var.
Buyurun.
okudunuz mu, dinlediniz mi? Aslına bakarsanız Karasu ilçemizde bu tip etkinliklerde biz yerel basının kameralarını açıp yayın yapmasının istenilmesi gerekiyor ki neyin ne olduğu tam ortaya çıksın. Şu anda sadece dinleyicilerin şeyi var. Bir de parti yetkililerinden yukarıda bir kamera sürekli çekim yapıyordu. Bu görüntünün izlenilmesi lazım. AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar partinin Karasu İlçe Partisi'nin 8. Olağan İlçe Kongresi'nde konuştu. Kürsüde dikkat çeken ifadelerde de bulundu.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yerel gazeteci olduğum için geçen yıl, yani milletvekillerinin birinci yılında belediye seçimleri olacağı zaman Karasu ilçemizdeki doktor sıkıntılarını ve diğer sıkıntıları iktidar muhalefet tüm milletvekillerine söylediğim gibi kaleme de aldım, görüntülemelerde yaptım. Sayın Lütfi Bey konuşmasının hemen başında beni ithaf ederek işte Cihan Emre, Cihan Emre burada mı? Hastanedeki sorunları hallettik. Hastane doldu taşıyor. Tabii biz bir muhalefetlik eksiği söylemişiz. Sayın milletvekilimiz de eksiğin giderildiğini heyecanıyla söylemiştir.
Çok güzel.
Ben de bunu kendimi onura ederek, hissederek, keyif alarak.
Tabii, keyif alarak dinledim. Tabii. Evet.
Tabii bunun sonucunda Karasu'daki diğer sorunları da devamında ekleyeceğim. Sayın vekillerimiz bunları da takip ederlerse çok iyi olur. Ama şunu söyleyelim. Hastane doldu taştı. 25 yıllık bir iktidarız diyor Lütfü Bey. 100 yıllık bir cumhuriyetin dörtte biri AK Parti iktidarıyla geçti. Buralara kolay gelmedik. Çok çalıştık. Karasu'da hastane hastane doktor doktor dedin Cihan Emre. Var mı doktor, geldi mi? Evet geldi. Hatta doldu taştı mı? Dolup taşmadı. Dolup taşsaydı <laughs> bugün ortopediye sıra almak için 10 gün sonraya sıra beklemezdik.
Gün almazdı. Evet.
Demek ki yaptık diyor. Asfalt asfalt dediniz. Yalı ve Yeni Mahallesi'nde demek ki oluyor, asfaltlar yapıldı. Tren yolu ne oluyor dediniz. Sakarya Karasu tren yolu olacak diye de bir vaatte yeniden bulundu. Evet, yine basının ele aldığı cennete giden yol buradan geçiyorun açılımı olarak da bu iktidarın yapamadığı şeyler elbette var. Her şey mükemmel yapsak, her denilen anında olsa, her denilenin anında olduğu yer var. Her dediğimiz cennette oluyor ancak her düşündüğümüz cennette oluyor. Ama cennete gitmenin yolu da buradan geçiyor arkadaşlar. Bu mücadeleden geçiyor. Hak, hukuk mücadelesinden geçiyor. Sözlerinin devamı da bu. Ekonomik sıkıntı yaşıyoruz ama etrafımızı bir görün. Eğer bu iktidar başta olmasaydı, çevremizde sadece Libya, Irak, Suriye, Gazze olsaydı, bu iktidar olmasaydı 20 yıl siz yiyecek ekmek bulamazdınız. Kıbrıs'ta yaşadık bunu. Bu iktidar 20 yıldan bu yana savunma sanayini güçlendirmeseydi, bu kadroları kurmasaydı sizin vatanınız yoktu. Çoktan savaşın içerisindeydik açılımı yaparak. Tabii bunların içerisinde keza dinleyicilerin, bizlerin değerlendirmesini aldığımız konulara da baktığımız zaman basının da işte o yerel basın diyorlar, hafife alıyorlar. O yerel basın kimsin diyorlar. O yerel basını hiçbir yere davet etmeyiz. Biz kendi sosyal medyalarımızdan gideriz ama yerel basının Hastane doldu taştı, cennete giden yol buradan geçiyor, ekmek bulamazdınız.
Orta çağ siyaseti diyelim. Cennet.
İşte onların tabiriyle cımbızla çekip buraya taşımış olması konunun içeriğinde okuyacaklar okur.
Cihan Bey, yani anladığım kadarıyla cenneti garantilemek için Sayın Bayraktar gibi AK Parti siyaset mi yapmak gerekiyor?
Şimdi orada bu mücadele hak yok.
Yani orada onu demek istiyor. Onu mu demek istiyor Sayın Bayraktar?
Hak hukuk mücadelesini verirseniz, hak ve hukukta adaletli olursanız cennete gidersiniz demek istiyor. Ben şimdi savunuculuğunu yaparak demiyorum.
Yok, onu dedim yani söylemlerinden dolayı.
Ama evet, söylemleri o. Dünyanın bütün umudu, dünya mazlumlarının umudu, Hristiyan mazlumların umudu, Yahudi mazlumların bütün umudu, bütün Müslüman mazlumların umudu Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan'dandır. Net, dünyada hak hukuk gelecekse bu coğrafyada gelecek ve bunun temsilcisi AK Parti ve Erdoğan'dır diye kapattı.
Hak hukuk, hak hukuku gelip AK Parti'ye bağlıyor sonunda.
Bağlıyor sonunda.
Yani <laughs> işi oraya getiriyor.
Evet.
Ya,
Şimdi iş oraya
Yani ortada
Yahudi
gelmiş oluyor.
kalmış bir hak hukuk kelimesi yok burada.
Ama şimdi evet.
Sayın Cihan Emre, yani mazlum olan Yahudinin mazlumunu ben duymadım bu zamana kadar. Mazlum olan Müslüman. Yani Sayın Erdoğan da mazlum Müslümanın umudu olsun yani mazlum.
Şimdi ayeti kerime
Yani bunlar ayetlere falan girersek bu ayrı bir konu.
girersek çıkamayız.
Ya bu söylemler
Hemen bu açıklamaların devamına da Saadet Partisi ilçe başkanı bu ülkenin Sayın Murat Ali Aksoy, bu ülkenin size rağmen vatan kalmasına da şükrediyoruz diye bir açıklaması var. Saadet Partisi Karasu İlçe Başkanı Murat Ali Aksoy ilçe binasında basın açıklaması gerçekleştirdi. Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar'ın Karasu'da yaptığı konuşmayı eleştiren Aksoy, fındıkla ilgili konuşmasından sonra kendisinden susmasını istemiştik. Tavsiyemize uymuştu ama yeniden konuşma gereği duydu. Sayın Vekil lütfen susun, susun ki millet biz kimi seçtik diye vicdan muhasebesi yapmasın diye geniş bir haftalık basın açıklaması vardı. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı da hemen bu manşetlik konudan sonrasında tribün şovunu bırakın, Karasu'nun sorunlarına bakın şeklinde yazısında Cumhuriyet Halk Partisi Karasu İlçe Başkanı Semih Karakaş AK Parti İlçe Kongresi'nde konuşan Lütfi Bayraktar'ın sözlerini tepki verdi. Karakaş bu tip gündemde kalma çabalarını bir tarafa bırakılmasını, Sayın Vekilin kuzeyi temsil ettiğini ve kuzeyin sorunları ile ilgilenmesi gerektiğini hatırlatır. Özellikle Karasu'nuz için bir şeyler yapmasını öneririz diye de dipnot eklemiş. Uzunca bir Sayın CHP ilçe başkanının da açıklaması var. Ben de buradan şunu dile getirmek istiyorum. Karasu ilçemizde Kuyumculu ve Küçük Karasu mahallelerinde doğalgaz çalışmaları yapılıyor. Orada vatandaşlardan bağış adı altında belediye yol hasarı yapmak için bir para talep ediyor. Sayın Vekilimiz, Kuyumculu ve Küçük Karasu seçmenlerimiz, halkımız bu konuda biraz serzenişteler. Bunları da lütfen dinleyelim. Yine <clears throat> Darıçayır Mahallesi'nde eski belde belediyeydi.
Onun belediye binasının Karsaş şirketine belediyeye devredilmesi söz konusuydu. Meclisten geçiyordu. Darıçayır halkı da diyor ki sayın vekillerimiz, Karasu Belediyesi bizim köyümüzün binasını almasın, orayı farklı değerlendirelim ama 58 milyonluk bir borç ödemesi için buranın alınıp satılacağı konuşuluyor. Bununla da ilgilenmelerini isterim. Tüm vekillerimizin, Sakarya vekillerimizin, iktidar, muhalefet. Karasu ilçemizde spor kompleksi, spor salonu, yüzme havuzu, bir futbol sahası daha profesyonel istiyoruz. Sayın vekillerimiz, yerel bir gazetecinin hastanesinin derdini dert edindiyseniz bunları da dert edinin lütfen diyoruz. Bunların hepsi 75 bin nüfuslu Karasu'nun gençliğine, insanına ihtiyaç duydukları şeyler. Sayın İshak Başkanımızdan da beklenenler var. Ara sokakların asfalt yapılması, yapılan yolların kaldırım ve üst yapılarının tamamlanması, okul etrafındaki yolların özellikle bu yağışlar tam olarak başlamadan tamamlanması, 675 diye tabir edilen sahildeki arsaların yine sayın milletvekillerimiz bu konuda belediyemize yardımcı olsunlar. Hemen Denizköy'ünden takası yapılıp sahillerimiz belediyemize ya da temizlenmiş olsun. Yine Roman vatandaşlarımızın liman mevkiinde kaçak elektrik, lastik yakma, çadırlarda kalma, çadırların yanmasıyla hayatlarını kaybetme, yine bir kış geliyor. Roman vatandaşlarımızın daha güzel bir yer, taşınacakları yerlerin hazırlanacağı söylenmişti. Bunların tamamlanması. Bunları bekliyor halk, vatandaş ve buradan da aktaracaklarım bunlar olsun. Eğer Lütfü vekilimiz hakkında söyleyecek olduğunuz da varsa buyurun siz de değerlendirme yapın.
Yalnız onu ayrı konuşacağız da bu Darı